Bugün e, Malatya'mızda e, Türkiye Değişim Partimizin e, ilk kongresini yapmak amaçlı e, bulunuyorum. E, demokrasi şöleni nasıl olur? E, bütün Malatya halkına, bütün yurttaşlara bunu göstereceğiz. E, bizim tek amacımız var, e, yurttaşlarımızı daha müreffeh, sağlıklı bir şekilde e, yaşamasını sağlamak. Umarım ilk kongremiz hayırlara vesile olur. E, herkese hayırlı uğurlu olsun. Yönetim kurulumuz Ramazan Budak Başkanımız, il başkanımızın eşliğinde değişiklikler var. İlçe başkanlarımızın bazılarında değişiklikler var yönetim kurullarında. Bunların hepsi bugün itibariyle ilk kongreleri olduğu için tescillenecek. Bir önceki zaten bildiğiniz gibi atama usulü yapılmıştı. Hayırlara vesile olsun diyorum. Biz bütün ilçelerde şu an örgütlenmiş durumdayız ve bütün ilçelerde ilk kongrelerini bitirmiş durumdayız. Nasip olursa bugün de düğünü yapıp Malatya İl Kongremizi bitireceğiz. Ve Malatya'mızda daha farklı bir olaya getirmek için bütün yönetim kurulu üyelerin hepsi canla başla çalışacak.